Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve sevilen oyuncularımızın yeni ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımları da izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.